İyi günler değerli izleyenlerim. Size bugün bir hatıramla başlamak istiyorum. Ee, kırk altı yıl önce bugünlerde yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört günlerden cumartesi, çok iyi hatırlıyorum. Ee, o gün yarım gün çalışırdık. Demiryolları fabrikasındaki işime giderken Eskişehir'i bilenler bilir. Bugün istasyonun yanında bir köprü vardı. O beş altı yıl öncesine kadar o köprü yıkıldı. Köprünün altında o zaman böyle karpuz sergileri var. E, işe giderken Hasan Mutlucan türküleri başlıyor. Ki Hasan Mutlucan'ın önemli günlerdeki türkü performansı o gün başladı. Dediler ki savaş başladı. Bir hafta öncesinden başlayan gerginlik e, o gün nihayet e, gemilerimizin Kıbrıs'a ulaşması e, ve çıkarmaya başlamasıyla yeni bir evreye e, dönüşmüştü. on beş Temmuz'da e, Nikos Samson, e, Kıbrıs'ın e, lideri Başpiskopos Makarios'a karşı bir e, darbe yapmış, hükümeti devirmişti ve e, Makarios da oradan e, kaçmış ve bu durumu kabullenmeyen e, Türkiye'de çıkarmaya başlamıştı. Buradan e, birazcık daha eskilere gitmeliyiz. Çünkü e, sevgili dostlar, üzerine savaş yapılıp kırk altı yılda çözümlenemeyen herhangi bir uluslararası kriz yok şu ana kadar. Neden e, Kıbrıs e, üzerinden kırk altı yıl geçmiş olmakla birlikte hala bir e, kalıcı çözüme ulaşamadı? E, bunun geçmiş e, evrelerine birazcık bakalım. E, Kıbrıs Osmanlı Devleti'ne bin beş yüz yetmiş birde e, katılan e, bir toprak parçası oldu. E, ve e, bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılına kadar e, Osmanlı yönetimindeki varlığı devam etti. E, şunu söyleyelim, e, Osmanlı yönetiminde olduğu zamanda da e, Kıbrıs'taki e, nüfus e, hiçbir zaman e, çoğunluk olarak Türklerin elinde de olmadı. Bunu e, belirtmemiz gerekiyor ki daha sonraki evrelerde olup bitenleri birazcık daha iyi anlayalım. E, bin sekiz yüz yetmiş sekizde ne oldu dersek, e, bir oldu bittiyle İngilizler burayı Osmanlı Devleti'nden kopardılar ki son Osmanlı yönetimi bin sekiz yüz yetmiş sekizdir. bin sekiz yüz yetmiş sekizden İngilizlerin burayı resmen ilhak ettikleri bin dokuz yüz on dört yılına kadar Osmanlı yönetimi burada sadece kağıt üzerinde var. Adanın yönetimi fiilen İngilizlerin elindedir. Ondan sonra da artık bizim elimizde hiç olmadı. bin dokuz yüz on sekiz yılında artık Osmanlı Devleti artık fiilen sona erdi diyelim, Mondros Mütarekesi ile sona erdi ve arkasından yapılan Kurtuluş Mücadelesi ve Lozan Antlaşması İngilizlerin bu bin dokuz yüz on dörtteki fiili ilhakını ne diyelim bu oldu bittiği kabul etmek zorunda kaldığımız bir antlaşma oldu. Lozan Antlaşması bu İngilizlerin ilhakını, bin dokuz yüz on dörtteki ilhakını ne diyelim oldu bittiği kabul etmek zorunda kaldığımız bir antlaşma oldu. Lozan'ın başarısız taraflarından biri maalesef budur. Ve daha sonra İngilizler kendi çıkarlarına uygun olarak evet burada iki tane üs oluşturdular. oluşturdular. Hala da bugün varlıkları devam eden e, Dikelya ve Akrotiri üsleri. E, toplum yapısına çok fazla da müdahale etmediler. Kendi çıkarları açısından burayı e, kendi toplum yapılarını kendi ellerine bırakarak ama İngiliz kanunlarını burada hakim kılarak e, adanın yönetimini devam ettirdiler. Çünkü e, Kıbrıs özellikle Doğu Akdeniz e, yönetimi bakımından son derece önemli. Doğu Akdeniz'de egemen olmak isteyen bir gücün Kıbrıs olmadan burada rahat etmesi mümkün değil. O nedenle Kıbrıs Türkiye içinde, Türkiye güvenliği içinde, Akdeniz güvenliği içinde olağanüstü önemli bir konumdadır. Bunu mutlaka ve mutlaka bilmemiz gerekiyor. Nasıl ki Karadeniz güvenliğimiz Kırım'dan başlıyorsa Akdeniz güvenliğimiz de Kıbrıs'tan başlar. Bu hiç göz ardına, göz ardı edilmemesi gereken bir konu. Sonrasında ne oldu? Ee, sonrasında e, işte bin dokuz yüz ellilere kadar e, giden hayat, ellilerden sonra Kıbrıs'ta e, yeniden ne diyelim kızışmaya başladı. Çünkü bin dokuz yüz ellilerde e, Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağlama hedefiyle hareket etmeye başlayan, hatta bir terör örgütü gibi, o zaman teftiş örgütü denirdi, insanları terörize etmeye çalışan bir grup ortaya çıktı E O K adıyla ve E O K giderek Ne diyelim, davranışlarını tırmandırmaya başladı. Bir bir dizi eylem gerçekleştirdi. Buna karşı Mukavemet Teşkilatı kuruldu. Bu arada işte bin dokuz yüz elli beşte bu ilk terör hareketlerinden sonra durum uluslararası arenaya taşındığında o günkü Demokrat Parti'nin Dışişleri Bakanı Fuat Köprülü'nün maalesef tarihimize çok da hayırla yad etmeyen bir sözü geçti. Türkiye'nin Kıbrıs meselesi gibi bir meselesi yoktur tavrı. Bu ne diyeyim, bir aymazlık olarak mı diyelim tarihimize geçti ama Türkiye el altından da bir taraftan Kıbrıs'ta olan biten hareketleri desteklemeye çalıştı. En azından Kıbrıs Türktür Derneği'nin aracılığıyla bu işleri yapmaya çalıştı. Tabii bu arada bir de Kıbrıs'taki hareketlere karşı Yunanistan'a karşı oluşan bir tavırla Türkiye'de çok tatsız beş altı Eylül olayları yaşandı. bin dokuz yüz ellilerin sonunda artık İngiltere'nin, Yunanistan'ın ve Türkiye'nin de masada olduğu, garantör olarak masada olduğu bir çok taraflı anlaşmalar ile Kıbrıs sorunu yeni bir evreye dönüştü. Bu yeni evre işte Kıbrıs bin dokuz yüz altmış Anayasası diyebileceğimiz çok taraflı imzalarla garanti altına alınan bir durum. Hem topluca hem tek tek müdahale hakkını da garantörlere tanıyan bir anlaşma. Bir ne diyelim, iki cemaatli, iki toplumlu bir anlaşma bu yeni düzen. Rumları, nüfusun üçte ikisine sahip olan Rumlara devlet başkanlığı ve hükümette altı bakanlık, nüfusun üçte birine sahip olan Türklere de Cumhurbaşkanlığı yardımcılığı ve hükümette üç bakanlık verilmesi gibi bir formül ile bu iki toplumlu düzen devam ettirilmeye çalışıldı. Fakat bu iki toplumlu düzen de çok memnuniyet verdi mi dersek vermedi. Özellikle bin dokuz yüz altmış üçün sonlarında tırmanan olay, olaylar bir taraftan işte bileceğimiz Cengiz Topel'in şehadetiyle Türkiye'nin burada bir hava müdahalesi ile duruma müdahale etmeye çalıştığı bir tablo var. Bir de Kanlı Noel olarak adla bilinen ve yaklaşık yüz kadar Türk'ün katledilmesiyle tırmanan olaylarla Biz Kıbrıs'taki olayların tekrar alevlenmeye başladığını görüyoruz. Burada artık Türk Mukavemet Teşkilatı'nın da E O K'ya karşı ciddi bir oranda gücünü göstermeye başladığını görmekteyiz. Günümüzdeki krizlere yol açan asıl tablo biraz önce sözünü ettiğimiz on beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dört darbesiyle ortaya çıktı. E O K'nın yeni kadrosu, E O K B adını alan yeni kadronun başındaki Nikos Samson bir hükümet darbesi gerçekleştirdi ve Kıbrıs'ı Yunanistan'a bağladığını ilan etti. Türkiye bu kararı tanımadı. Bundan vazgeçilmesi için uğraştı ama o uğraşlarda sonuç vermeyince yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte garantörlük hakkını bin dokuz yüz altmış yılından elde ettiği garantörlük hakkını kullanarak adaya müdahale etti. Başbakan Bülent Ecevit bu harekatın adada yaşayan sadece Türkleri değil, bütün Rumları da barış içerisinde yaşamaya yönelik bir harekat olduğunu, dolayısıyla bunun bir savaş değil, barış harekatı olduğunu ilan etti. Fakat bir yanlış yapıldı. Bana göre en azından bir yanlış yapıldı. Çünkü adadaki Rumlara da barış götürmeyi hedefleyen bu harekat Beşparmak Dağları'nı geçtikten sonra durduruldu. Uluslararası kamuoyunun yaptığı ne diyelim çağrıya, hatta kısmen baskıya da uyularak durduruldu. Keşke durdurulmasaydı da adanın tümü alınsaydı. Çünkü E O K'nın gücü kırılmış, Beşparmak Dağları geçilmiş. Yani geriye kalan harekat herhalde bir haftada tamamlanabilirdi diye düşünüyorum. Niye böyle söylüyorum? O harekat yapıl, tamamlansa, adanın ilk başta deklare edildiği gibi tümü alınsa herhalde Kıbrıs bugüne kadar bir uluslararası sorun haline gelmeden muhtemelen bin dokuz yüz yetmiş beş yılında da yeni bir çözüme kavuşturulabilirdi. Durdurduk. Sonra hadi bakalım görüşmeleri yapalım. En azından bin dokuz yüz altmış anlaşmaları çerçevesinde görüşmeleri yapalım dedik. Fakat o anda o görüşmelerde bir sonuca bağlanmadı. Ve e, insanların hafızasında e, kalan bir e, ne diyeyim şifre. Ayşe tatile çıksın. Ayşe tatile çıksın aslında e, nedir? E, çözü, çözümü e, diplomatik yollardan e, arayan Türkiye'nin bu yollar tıkanınca e, Ağustos ayının ortalarında tekrar İkinci harekata başlama şifresidir. Ve Türkiye diplomatik yollar tıkanınca on dört Ağustos'ta, yani ne diyelim o <clears throat> yirmi beş gün sonra tekrar harekata başladı. Bu ikinci harekat ile bugünkü sınırlara, yani Gazi Mağusa ya girilmiş oldu. İşte Lefkoşa'nın kuzeyi birazcık daha genişledi ve bu ikinci harekat aslında Türkiye'nin birinci harekattaki uluslararası haklılığını önemli ölçüde zedeleyen bir harekata dönüştü. Birinci harekattaki haklılığı niye kaldırdı dersek, birinci harekata uluslararası kamuoyu evet çatışmaları bitirin dedi ama hiç kimse de haksızsınız diye itirazda bulunmadı. Çünkü Türkiye uluslararası bir garantörlük hakkından güç alıyordu. Meşruiyeti oraya dayanıyordu. Ancak ikinci harekatla birdenbire Türkiye o birinci hak, harekattaki haklılığının yerine toprak işgaline heves etmiş olan bir ülke, ülke gibi algılanmaya başladı. Maalesef biz kırk altı yıldır işte Türkiye'nin o ikinci harekatta ortaya çıkan algısını kıramadık. Ve maalesef uluslararası kamuoyunda hala Türkiye bir işgalci ülke konumunda. Ne yazık ki Kıbrıs'taki yönetimden de son zamanlarda Türkiye'nin, Türk ordusunun işgalci olduğuna yönelik bazı talihsiz açıklamalar da var. Muhtemelen onunla ilgili bir durum. İşte o nedenle diyorum ben birinci harekatta keşke tamamını, harekatı Kıbrıs'ın tamamına yaysaydık. Ondan sonra gelin bakalım oturalım konuşalım deseydik e, muhtemelen bin dokuz yüz yetmiş beşte bu işi hallederdik. Ha, sonrasında ne oldu dersek, e, sonrasında Türkiye e, daha önce olduğu gibi e, iki toplumlu e, fakat bu defa iki devletli, e, iki devletli iki toplumlu e, düşüncesini desteklemek üzere bin dokuz yüz yetmiş beşte orada bir Kıbrıs Türk Federe Devleti adıyla devlet kurarak bir federasyon talebini dillendirmeye başladı. Fakat bu talebi karşılık görmeyince bu defa Kıbrıs Türk Federe Devleti'ni bin dokuz yüz seksen üç yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne çevirdi. Fakat maalesef Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti de Türk Cumhuriyeti de bir e, uluslararası kabul göremedi. Uluslararası kuruluşlarda e, üyeliği e, kabul görmedi. E, uluslararası alanda tanınan e, ve kurumları da uluslararası kabul gören bir devlet haline gelemedi e, ve pek çok alanda e, ambargolara hala da maruz kalıyor.
Türkiye bu gitgelli ne diyelim politikaları içerisinde yani sabit ve kalıcı bir Kıbrıs politikası oluşturamadı. Oluşturamadığı için de Kıbrıs'ı tem, uluslararası arenada temsil eden başta hem Kıbrıs Türk Federal Devleti'nin hem Kuzey Kıbrıs Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu olan merhum Rauf Denktaş'ın elini maalesef güçlendiremedik biz. O nedenle de maalesef Rauf Denktaş pek çok kez haksız saldırılara maruz kaldı ve adı da önüne konulan her teklifi reddeden insan, işte mister No gibi ne diyelim yakışıksız sıfatlarla anıldı. Onun arkasından maalesef son dönemlerinde biz ona da çok haksızlıklar yaptık. Özellikle iki bin dört Annan Planı çerçevesinde yaptık. İlk defa Kıbrıs için konmuş olan bir plana evet dedik ama galiba yanlış zamanda evet dedik. Çünkü Annan Planı'nı biz Yes be Annan politikalarıyla destekleyip evet demeye çalışırken aynı plana bu defa Rum kesimi karşı çıktı. Biz gümrük birliğine gireceğiz derken Tansu Çiller zamanındaki yanlış politikalarla Kıbrıs yönetiminin Avrupa Birliği'ne girişin yolunu açtık. Böylelikle kırk altı yılın sonunda Avrupa Birliği'ne tam üye olmuş bir Rum kesimi ve bütün Kıbrıs'ı temsil ettiğini düşünen bir Rum kesimi manzarası var karşımızda. Uluslararası piyasa, piyasada, arenada, ekonomik çevrelerde, siyasi çevrelerde kabul, hatta spor çevrelerinde bile kabul görmeyen bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti var elimizde ve kangren olmuş, çözüme kavuşturulamamış bir durum var. Tabii bir rezerv olarak Kıbrıs'ta yaşayan, Kıbrıs'ta yaşayan Türk ahali ile Türkiye'den göç etmiş ahalinin arasındaki kimi sürtüşmeleri, Türkiye'den göç etmiş insanlarla oradaki bürokratik makamlar arasında yapılan sürtüşmeleri o elde tutalım maalesef. Orada da çok hoş olmayan manzaralar da günümüzde ne diyelim bize yansıyor.
Sonuç olarak söyleyecek olursak bir Türkiye Cumhuriyeti olarak kalıcı ve ne istediğimizi bilen bir politika oluşturarak bunu uluslararası kamuoyunda anlatmamız gerekiyor. O dalgalanmaların dışında. Çünkü Kıbrıs alanı ne yazık ki bizim kendi içerisimiz, içerimizde en çok hain söylemine yol açan bir alan. Bugün bir şey söylüyoruz, karşı çıkanları ihanetle suçluyoruz. Bugün yarın tersini söylüyoruz, karşı çıkanları yine ihanetle suçluyoruz. Bu politikalardan vazgeçerek Kıbrıs'ta ne istediğimizi, neyi istediğimizi, neyi istemediğimizi bizim tam olarak ortaya koyarak bunu hem Kıbrıs ile, Kıbrıs'ta yaşayan Türkler ile hem de uluslararası kamuoyu ile sağlam ve kalıcı ilişkiler kuracak şekilde paylaşmamız gerekir diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan e, takip etmeyi, izlemeyi, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.